Herkese merhaba, ben diyetisyen Sıdıka Kantar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere kış aylarında oluşan şişkinliğe karşı bir tarif hazırlayacağım. Bu tarif hem şişkinliğinizi yok etmeye yardımcı olacak hem de ödeminizi atmayı kolaylaştıracak. Sabah kalktığınızda karnınız dümdüz ama gün içerisinde şişkinlik yaşıyorsanız beslenmenize bir dönüp bakmanızda fayda var. Elbette tek nedeni beslenme de olmayabilir. Ellerimizdeki, yüzümüzdeki şişkinliğin nedeni ödem olabilir. Ödem vücutta aşırı sıvı birikmesi sonucu oluşan bir durumdur. Ayrıca hareketsiz bir yaşam tarzı, kötü beslenme alışkanlıkları gibi durumlar da şişkinliğe ve ödeme sebep olur. Çok hızlı yemek, lokmaları iyi çiğnemeden yutmak mide ve bağırsaklarda gaz oluşturabilir. Bu da şişkinliğin en önemli faktörlerinden biri olabilir. Besin intoleransınız veya besin alerjiniz olabilir. Yetersiz su tüketimi ve yetersiz lif alımı şişkinlik ve ödem oluşturabilir. Ayrıca kabızlık ve psikolojik durumlar da şişkinliğe neden olabilir. Şimdi sizler için hazırlayacağımız tarife gelecek olursak, burada gördüğünüz gibi yaklaşık bir litreye yakın suyumuz var. Ayrıca demlenmiş, soğumuş yeşil çayımız var bir kupa kadar. Çubuk tarçınımız, yarım yeşil elmamız var, yarım limonumuz var dilimlenmiş bir şekilde. Bir avuç maydanoz ve bir ufak salatalığımız var. Öncelikle ben suyumuzun içerisine yeşil çayımızı ekliyorum. Biraz çok oldu gibi ama sorun olmaz. <laughs> Şimdi salatalıklarımızı ekleyeceğim. Maydanozumuzu ekliyoruz. Yaklaşık bir avuç kadar. Ardından tarçınımızı biraz böyle aşağı doğru malzemelerimizi itelim. Tarçınımı da ekledim. Ardından limon dilimlerimi ekliyorum. Kalan limonlarımızı da ekliyoruz.
Evet, suyumuz hazır. Az önce biraz ben normal suyu fazla koyduğum için taşıyacak gibi oldu malzemeleri eklerken. O yüzden biraz bölmek zorunda kaldım. Ama gördüğünüz gibi malzemesi bol, dolu dolu güzel bir su oldu. Evet, bu hazırladığım suyu tamamen gün içerisinde su tüketiminize ekstra olarak bu suyu da tüketebilirsiniz. Şişkinliğinize iyi gelecek, ödeminizi de atmaya yardımcı olacak. Bu hazırlamış olduğum tarif tamamen sağlıklı bireyler içindir. Yani gün içerisinde şişkinlik yaşayan, ödem atmak isteyen, ödemlerden kurtulmak isteyen bireyler içindir. Bu şekilde normal oda ısısında da tüketebilirsiniz. Veya içerisine, yani soğuk içmeyi seviyorsanız, tabii şimdi kış aylarında ben soğuk içemem mesela. Ama sizler soğuk içmeyi seviyorsanız buz da ekleyebilirsiniz içerisine iki üç küp kadar. Ayrıca içerisindeki çubuk tarçını uzun saatler içinde tutmamanızda fayda var. O aromasını, tadını verdiği takdirde içerisinden, suyun içerisinden çubuk tarçını alabilirsiniz. Yeterli olacaktır. Evet, eğer kronik bir hastalığınız varsa bu suyu doktor veya diyetisyeninize danışarak tüketmenizde fayda var. Onun dışında hamile veya emziren anneler de bu suyu tüketmemeli. Evet, umarım faydasını göreceğiniz bir tarif olduğunu düşünüyorum. Mutlaka denemeyi ve yorumlarda benimle beğenip beğenmediğinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.